Aslan ve Boğa burcu arasındaki ilişki güçlü bir çekimle başlayabilir. Aslan'ın canlı ve karizmatik yapısı, Boğa'nın kararlı ve sabırlı doğasıyla güzel bir denge oluşturabilir. Aslan, Boğa'nın güven arayışını anlar ve ona ihtiyaç duyduğu iyimserliği sunar. Boğa, Aslan'ın etkileyici özelliklerine hayran kalabilir ve onun liderlik kabiliyetlerine saygı duyar. Ancak Boğa'nın sahiplenici doğası zaman zaman Aslan'ın özgürlük arzusuyla çatışabilir. Bu noktada iletişim büyük önem taşır. Eğer her iki burç da duygularını açık bir şekilde ifade ederse, sorunları aşmaları kolay olacaktır. Romantik açıdan, Aslan'ın tutkulu yaklaşımı, Boğa'nın ihtiyacı olan derin ve sağlam bir bağ kurma arzusuyla birleşince, ilişkileri oldukça tatmin edici hale gelebilir. Birlikte keyifli anlar paylaşırken her biri diğerinin güçlü yönlerinden faydalanabilir. Koşulsuz bir sevgi bu ilişkinin belkemiğini oluşturabilir. Sonuç olarak Aslan ve Boğa'nın ilişkisi sabırlı bir yaklaşımla güçlü temeller üzerinde inşa edilebilir. Her iki burcun da birbirine saygı duyması ve farklılıklarını kabul etmesi uzun vadeli bir mutlu birliktelik sağlayabilir.